Evet, fotosentezin evreleri. Bu şekil fotosentezin evrelerini bize çok güzel bir şekilde anlatıyor. Yapanların ellerine sağlık. Şimdi fotosentez nedir? Foto ışık demektir ya. Işık reaksiyonları neyle başlar? Işık almayla başlıyor. E, ortamda su var ve bu su ilk defa fotoliz e, olayıyla beraber H iki ve O iki diye e, ayrılıyor ve O iki de atmosfere veriliyor. Bakın okla çok güzel göstermiş. H iki e, elektronla beraber H artı e, N A D P'yi N A D P H haline dönüştürüyor. Ve N A D P e, bu arada bak elektron H ikideki H artı bir tanesi oraya N A D P H'a dönüştürürken diğeri e, enerji oluşumunda A D P'ye A D P artı P birleşip enerji oluşumunu sağlamış oluyor böylece. Nerede bu? <clears throat> Mitokondride. Böylece ışığa bağımlı reaksiyonlar gerçekleşmiş oluyor. Şimdi atomun bir artı bir eksi, bakın şu yukarıda da o şekilde. Atmosferden bu N A D P H oluştu. Karanlık evre işte N A D P H oluşumunda <coughs> atmosferden karbondioksit geliyor. Ee, oluşan A T P, e, ışık reaksiyonunda oluşan A T P e, ışıktan bağımsız Calvin evresinde, yani Calvin döngüsünde e, A D P'ye dönüşüyor ve karbondioksit N A D P H ve e, karbondioksit e, alarak H artı ile e, karbondioksit ikisi bir vitamin yani P G A L oluşumunu sağlıyor. P G A L'dan sonra vitamin oluşuyor. Aynı zamanda aminositler de oluşuyor ve böylece karbondioksitteki oksijenlerle beraber N O üçe e, aminositlerdeki N O üç geldiği için aminosit oluşabiliyor. Yani karbondioksit e, evresi bu şekilde. Canlılarda enerji dönüşümü konularını anlayabilmek için yükseltgenme, oksidasyon, indirgenme, redüksiyon olaylarının bilinmesi gerekir. İndirgenme bir atom ve molekülün elektron alma veya hidrojen atomu almasıdır. Yükseltgenme bir atom veya molekülün elektron vermesi veya hidrojen atomu vermesidir. İndirgenme ve yükseltgenme olaylarına birkaç örnek. Yükseltgenme oksidasyon demek, indirgenme redüksiyon demek. Oksidasyon İndirgenme bir atom ve molekülün elektron alarak hidrojen atomu alması veya hidrojen atomu almasıdır. Ee, işte böylece indirgenmiş oluyor. Hidrojen aldığı zaman ya da elektron aldığı zaman indirgenmiş oluyor. Hidrojen çıkması, e, hidro, oksijen eklenmesi, yükseltgenme bakın, elektron ayrılması, enerjinin serbest hale geçmesi, glikozun karbondioksite yıkımı. Glikozdan karbondioksite e, yıkımı. Evet. İndirgenme ise hidrojen eklenmesi. Hidrojen eklenince zaten e, indirgenme oluyor. E, hidrojen eklenmesi, onun tam tersi de yükseltgenmede hidrojenin çıkmasıydı, ayrılmasıydı. Hidrojen artı gidince o yükseltgenmiş oluyor. İndirgenmede hidrojen eklenirse indirgenmiş oluyor. Oksijen eklenince yükseltgenirken oksijen çıkarsa indirgenmiş oluyor. O iki e, ya. Oksijen çıkar, çıkarsa indirgenmiş oluyor. Elektron eklenirse, bakın hidrojen ve elektron eklenmesi. İkisini aynı anda alıyorsa indirgeniyor. İndirde iki tane i harfi var ya, elektronla hidrojen alması diyelim. Ee, oksijen de e, e, tam tersi oksijenin de çıkması diyelim. Enerjinin e, depolanması, enerjiyi depoladığı zaman indirgenmiş oluyor. Karbondioksitten glikoz sentezi, fotosentez yaparken indirgenmiş oluyor. Glikozdan karbondioksit yıkımı, glikozun karbondioksite kadar yıkımı solunumda yani yükseltgenme olmuş oluyor demek ki. İkinci basamakta karbondioksit kullanılarak birinci basamaktan gelen A T P ve N A D H, N A D P H molekülleri yardımıyla organik madde sentezlenir. Bir dizi kimyasal tepkimelerin gerçekleştiği bu basamağa ışıktan bağımsız reaksiyonlar denir. Yani karbondioksit kullanılarak birinci basamaktan A T P ve N A D P H sentezlenmesi. Bakın ışık, ışıklı basamakta sudan H iki O e, reaksiyona girdiği zaman havaya e, oksijen veriliyor. Işıktan bağımsız reaksiyonlar. Fotosentezde genel bakış. Işıktan, ışığa bağımlı reaksiyonlar ve ışıktan bağımsız Calvin döngüsü olarak iki şekilde ayrılıyor. Bu da farklı bir şeması. Işıktan bağımsızda bakın N A D, e, Ne oldu? A T P ile N A D P H oluştu. Işıktan bağımsızdan diğerine tam tersinde ise şeker e, ışıktan bağımsız sonucunda e, glikoz oluştu. E, ışıktan bağımsız reaksiyonlarıyla böyle bakın N A D, e, N A D P ve A D P, A, A D artı P üç olarak geri dönüyor. Karbondioksitin girişiyle beraber A D P ve N A D P çıkıyor. Ee, ışıklı reaksiyonlarda ise amaç zaten enerji üretmek. A T P ve N A D P H enerjisi üretilmiş oluyor ki bu sayede şeker, yani C altı glikoz, yani bu C altı H on iki O altı glikoz, fruktoz, galaktoz, monosakkarit'in genel denklemi ama glikoz diyoruz. Evet, video beğenirseniz sevinirim. Teşekkürler.